Değerli Fuar Dergi okurlarımız ve izleyicilerimiz, RT Turkey Fuarı'nda PERWAY firmamıza konuk olduk. Firmamızın kalite ve stok yöneticisi Sedat Fındık'la birlikteyiz. Merhabalar Sedat Bey.
Merhabalar.
Öncelikle iyi fuarlar diliyorum sizlere.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ve hemen PERWAY firmamızı kısaca okurlarımıza ve izleyicilerimize tanıtmanızı rica ediyorum.
Merhabalar. Ben SEDAT FINDIK. PERWAY firması 1996 yılında kurulmuş olan mekanik perde sistemleri üreten bir firmadır. Mekanik sistemle ürün gruplarının hemen hemen tamamını kendi bünyemizde üretmekteyiz. İşte ahşap jaluzi, stor perde, zebra perde, alüminyum jaluzi, winter garden gibi vesaire hep bütün ürün gruplarını üreten bir firmayız. Tamamı kendi bünyemizde ve stoklu, ürün stokları sağlam olan, güçlü olan bir firmayız. Türkiye'nin hemen hemen bütün illerinde ve Avrupa'nın ve dünyanın da hemen hemen her yerinde ihracat yaptığımız yerlerde mevcut.
26 yıl gibi uzun bir süredir sektörde varlığınızı devam ettiriyorsunuz.
Doğru.
Ben biraz daha ürün çeşitlerimizden detaylı bir şekilde bilgi almak istiyorum okurlarımız için.
Tabii. Şimdi mekanik perde sistemleri hem kapatıcı hem de işte yarı geçirgen ya da az geçirgen olmak kaydıyla farklı geçirgenlikleri olan bir ürün grubu. Yani bu dikey, yatay, işte çatı sistemleri ya da burada görmüş olduğunuz gibi çözüm perdeleri şeklinde üretilen perde grupları var. Yani dediğim gibi ya mesela ya da işte bu şekilde bombeli olan yerler var, kubbe olan yerler var. Bunların tamamı kendi bünyemizde üretilmektedir.
Hem tasarım anlamında oldukça güzel tasarımlara sahip hem de işlev anlamında oldukça donanımlı ürünlerle müşterilerinize hizmet veriyorsunuz. Bir de şu anda bu fuarda sergili olduğunuz özel bir screen perdemiz var.
Evet, doğru.
Bununla alakalı olarak da okurlarımıza ve izleyicilerimize bilgi almak isterim. Yanmıyor perdemiz.
Evet. Şimdi bunda şöyle dünya standartlarının kabul ettiği bir yanmazlık, alev almazlık kriterleri var. İşte NFPA serisi var, Amerika standardı. İşte ya da Avrupa standardı var M1. Bunlar alev almazlık. Yani diyelim ki bulunduğunuz mekanda bir yangın çıktı. Perde yanmaya başladı ama tabii ki de bu hani sıcaklığın verdiği etkili bir nebze yanıyor ama alev yürümüyor, devam etmiyor. Böyle bir özellik var. Bu da işte Allah korusun böyle bir şey olduğu zaman o yangının daha da perde yüzünden daha da alevlenmesinin önüne geçiyor. Böyle bir özelliği var yani.
Çok ciddi bir kontrol de var aslına bakarsanız.
Evet, evet.
Güvenlik unsuru da oluşturuyor diyebiliriz.
Tabii ki de. Aynen öyle. Hatta bizim böyle kumaşlarımız var ki duman salınımı daha az oluyor. Diyelim ki Öyle yangınlar oluyor ki siz yanarak ölmüyorsunuz ama dumandan zehirlenerek ölüyorsunuz. Öyle duman salınımının daha az olduğu ürünlerimiz de var yani. Diyelim ki yangın çıktı ama perde bir şekilde yanıyor, duman çıkartıyor ama o duman sizi daha az maruz kalıyorsunuz diyelim zehirli dumana.
Biz de birazdan zaten görselini sizlerle birlikte burada izliyor olacağız.
Evet, tabii ki de.
Okurlarımıza ve izleyicilerimize de gösteriyor olacağız.
Memnuniyet.
Çok teşekkür ediyorum Sedat Bey aktarmış olduğunuz bilgiler için.
Rica ederim.
Son olarak Fuar Dergi okurlarımıza ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Valla fuarımıza bekleriz eğer <laughs> gelmek isterseniz. Zaten biz hem Evtex fuarına hem R+T fuarlarına, yurt dışındaki R&T'lere de katılmayı hedefliyoruz önümüzdeki yıllarda. Bu şekilde herkese iyi günler dilerim.
Umuyoruz. Bizler de başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Değerli okurlarımız ve izleyicilerimiz, bir sonraki fuar ve röportajımıza kadar bizleri takip etmeye devam edin.